Şimdi ben e, ayağımı kırdığımda e, Kestane'den şeye gittim. E, Maltepe'ye, Büyük Bakkalköy'e.
Evet.
Orada ormana yerleştik. Tabii ki evraklarımızı yaptırdık. Söktak Baraka'da iki bin on iki idi galiba. Ki öyle olması lazım. on üç mü? on iki olması lazım. Neyse sonuç gittik e, oraya, evrakları imzaladık. Bana dediler ki e, beyefendiciğim eğer yangın çıkarsa sorumlusu sensin. Evrağı imzaladın.
Evet.
Nasıl dedim. Evet dediler. Ya ayağım kırık vesaire kırık. Ben nasıl yakacağım ormanı? Ben, biz anlamayız. Sen imzaladın. Burada çıkacak yangından sen sorumlusun.
Sen sorumlusun.
Eyvah eyvah eyvah. Ne yaptım biliyor musunuz? Hemen bir tane askeri bariyer. Kilitli. Sonra buradan geçen birisi geçti. Piknik yapıyor içeride. Dumanı gördüğüm zaman polisi çağırıyordum. Diyordum ki memur bey, böyle böyle bir mevzu var. Bu ormanda piknik yapmak yasak. Evet. Bakın e, belgemi görüyor musunuz? Görüyorum. Bir yangın çıkarsa beni mahvedecekler.
Ben sorumlu.
Yani ev bark gider. Ne diyorsunuz siz? Yani sözleşme ağır.
Evet.
Yani beni beni mahvederler. O adam piknik yapacak diye. Ne yapıyordum biliyor musunuz? Çağırıyordum polisi. Çıkartıyordum. Adam e, piknikçi bana kızıyordu. Diyordum ki kardeşim git ormana. E, Hüseyin Bey de orada şu anda da müdür o. Kartal e, Orman Müdürü. E, kendisini e, saygıyla anıyoruz burada. Çok iyi bir arkadaşımız. Çok e, dirayetli bir devlet memurudur. Çok işini bilen insanlar.
Evet.
E, böyle insanlar lazım. Diyorum ki git bunu Hüseyin Bey'den aynısına imzalat. Gel buraya, pikniğini yapıyorsun, ateş mi yakıyorsun, ne yapıyorsan yak.
Ondan sonra
Ondan sonra beraber kırışalım en azından yani. Senin evde gitsin, benim evde gitsin. Anlatabiliyor muyum? Böyle büyük problemler yaşıyorduk.
evet.
Ee, bununla ilgili bilmiyorum. Ee, bu kanunu inceleyeceğim. Ee, bununla ilgili ormana çünkü bırakmıyorum ben arı şu anlarda. Ee, bunu inceleyeceğim. Bununla ilgili hani yine bize yaptırımı var mı yok mu ona bakacağız. Vardır yüzde yüz de.
Evet.
Şimdi piknikçinin yaktığı ateşle e, siz ne? Şimdi şöyle bir şey var. Ben elimde dürbün. Nerede ateş yanıyor? Nasıl oldu? E, Orman Muhafaza Müdürlüğü memurluğu yapıyoruz yani doğrusu bu.
Memurlar evet.
Çünkü en önce tabii tabii bizim
E burada ormanları koruma görevini biz
Evet.
bizim tabii ki
üstlenmiş oluyor bir noktada, arıcı
Evet.
ya orman yanarsa arım yanacak.
üstlenmiş oluyor yani.
Evet.
Niye yansın?
Evet.
Yani niye yaktırayım?
O zaman burada ne var? Şu çıkıyor.
Tabii ki.
Arıcı aynı zamanda bir orman memuru gibi ormanlarımızı korumakla görevli.
Muhafaza memuru gibi görev yapıyor.
Muhafaza
Tabii, tabii ki
Evet.
memuru gibi.
görevliyiz. Ne demek?
Evet.
Evet.
Aynen.
Gönüllü hem de.
Görevini yapıyoruz yani.
Yani yapıyoruz. Bir de şey, e, benim başıma bir olay daha gelmişti. Adamlar ağaç kesiyordu.
Evet.
Çektim silahı, dedim yat bakayım yere. Ormanı da çağırdım. Arkadaşları aldılar gittiler. Resimlendirdim.
Evet.
Sonuçta şu, yani biz aslında doğayı koruyoruz.
Evet.
Biz doğanın düşmanı değiliz. Doğa olmazsa biz yokuz.
Evet.
Doğru mu başkanım?
Evet.
Ormanla alakalı olarak ayrıca çalışmalarımız içerisinde bir takım projelendirmelerle alakalı çalışma yaptık. iki bin on iki yılının içerisinde bir e, çalıştay düzenledik. Üniversite, Arıcılar Birliği ve Orman Bölge Müdürlüğü ve Tarım İl Müdürlüğü ortaklaşa işbirliği içerisinde. Bunun sonucunda e, İznik bölgesinde bir e, kestane alanının arıcılarımıza açılmasıyla ilgili bir çalışma e, başlattık. O çalışmada gerçekten Orman Bölge Müdürümüz, Bursa Orman Bölge Müdürümüze kendisine teşekkür ediyorum. E, önemli derecede adımlar attı. Ancak bazı engeller dolayısıyla şu an itibariyle istenilen yol açılmadı ama zannedersem o açılacak. E, bu e, toplantımızda, bu çalıştayımızda yapmış olduğumuz sunumumuzla e, Bursa bölgesinin çam koşnilinin varlığını ve Bursa bölgesi ve Türkiye genelinde dünyaya çam balını üreten Türkiye genelindeki çam koşnilinin artık zararlı böcekler grubuna çıkartılması ve yönetmenin değiştirilmesi hususunda
İnşallah. Pardon, zararlı böcekler sınıfında mı şu anda?
işte ondan bahsedeceğim. E, hala yasal e, olarak yasa içerisinde tam olarak çıkartılmadı ama e, bir genelgeyle bir genelgeyle zararlı sınıfından doğal varlık, evet doğal varlık kabul edilmesi bir genelgeyle şu an itibariyle elastik hale getirildi.
Yani zararlı sınıfında ayrıldı. Sınıfına geçildi.
Biz bunda Orman Bakanımızdan beklediğimiz şey çam koşnilinin yasa içerisinde zararlı böceklerden alınarak yararlı böcek sıfatına kazandırılması
Zararlı böceklerden çıkarılma sınıfına geçmesi.
Evet.
talebimizdir. E, ki bu konuyla alakalı e, Muğla Üniversitesi'nin ve Arıcılar Birliği'nin çalışması var. E, bu böceğin odun dışı üretim e, alanından odun üretiminden daha fazla dekar başına gelir sağladığıyla ilgili bir hesap e, çalışmaları var.
Çalışma var. Evet.
E, bundan dolayıdır ki çam koşnili mutlak Türkiye'de zararlı böcekler konumundan çıkartılıp koruma altına alınması gerekmekte.
Yani şu demektir ki arıcılar yüzünden artık çam ağacı kesilmeyecek.
Evet.
Evet. Bakanımız da söz verdi zaten.
Evet. Bakan Bey bu
Ya, mü-
Daha
konuda söz verdi Muğla'da.
mükemmel, mükemmel.
Ben dedi artık bunu dedi koruma altına aldım.
evet.
Doğal varlık olarak kabul ettim.
O zaman çam ağacı kesemeyecekler.
Evet.
Kesimden
Hatta plantasyon çalışmalarının uzatılmasıyla ilgili bir sözü var Sayın Bakanımızın. altmış yıl içerisinde e, ömrünü tamamladığı e, ve dolayısıyla kesime e,
Kesimi yapılan.
Hazır hale gelen
evet kesime sevk edilen çam alanlarının yüz kırk yıla çıkartılması çalışması da devam ediyor.
çıkartılması. Oo, çok güzelmiş.
Zannederim herhalde yasal zeminde taslak halindedir şu an itibariyle.
Arkadaşlar şu anda e, sayın arıcılar ve sayın arı severler ve sayın e, arı sahipleri, yani e, bu konuştuğumuz bilgiler aslında çok güzel bilgiler.
Evet.
Evet.
E, çok güzel oldu. E, ayrıca yani biraz kış sezonu gelince sizi İstanbul'a e, bekliyoruz yani başkanım.
İnşallah.
İnşallah.
Yani daha böyle e, dört saatlik, üç saatlik böyle sağlam programlar yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Geniş ve sağlam. Orada da görüşeceğiz zaten inşallah. Bununla ilgili teşekkür ediyoruz. Çok güzel şeyler anlattınız insanlarımıza. Ee, tabii ki birlik ruhu, birlik ne demek? Bilgi demek,
Evet.
Evet.
beceri demek, e, yapılamayanı yapmak demek.
Evet.
Ama şimdi biliyorsunuz birlik kooperatifin üstü, devletin altı.
Evet.
E, yani anladın mı?
Aynen öyle.
Evet.
Birlik başkanımız kötü bir şey yaptığı zaman devlet memurluğundan yargılanıyor. Yani devlet memuru nasıl bir suç işlemişse onun da aynı cezaları çarptırılıyor.
Evet. Evet.
Yani bunun affı falan yok.
Evet. Evet.
Sonuçta şimdi e, siz bize böyle cezalar veriyorsunuz. Tamam güzel. Böyle de veriyorsunuz. Tamam güzel. E, bize de biraz e, maddi olarak devlet desteklese sizleri.
Evet.
Üniversiteler e, tabii ki destekliyor. Üniversitelerden yana problem yok. Gidiyorsunuz destekliyorlar. Ama işte şimdi şöyle bir mevzu var. E, mesela atıyorum bir Avrupa Birliği'nden bir fon geldiği zaman beş yüz bin liralık fon geldiği zaman üniversite diyor ki ben bunun beş yüzünü de isterim. Ya ben sana bunu veremem ki, bak ben de eğitim çalışması yapıyorum, doğru mu? Yani böyle bir şeyler çıkıyor ortaya.
Evet.
E şimdi e, üniversitelerin bütçeleriyle bizim bütçelerimiz arasında çok fark var.
Evet. Tabii. Biz
Doğru mu efendim?
Üniversitelerin teknik destek noktasında sıkıntı yoktur. Türkiye arıcılığına üniversiteler teknik açıdan gerçekten önemli derecede destek veriyorlar ve gerekli olan bilgilerin tamamını arıcılarımıza ulaştırmak için gerek
çaba göster.
Ama projelerde, projelerde.
seminerler, gerek işte oraya geleceğim, gerek seminerlerle, gerek kongrelerle hakikaten çok güzel bilgileri arıcılarımıza ulaştırdık. Son dönemlerde özellikle üniversitelerimiz ulaştırdılar. Ama e, maddi bazdan arıcılar bir arıcılar birliklerinin tamamı şu an itibariyle maddi bazda bir desteğe ihtiyaçları var.
Aynen, aynen.
Ya bunu desteklerin artırılması veya arıcılar birliklerine destek nitelikli var olan arılarının sayısına göre belirli oranlarda bir destek sağlanması yönüyle e, Arıcılar Birliği ekonomik olarak kalkındırılmalı ki daha güzel şeyler yapabilsinler ya da projeler kapsamında Arıcılar Birliği'ne belirli oranda bir e, parasal destek sağlanmalı.
Mesela bakın Eğri oturup doğru konuşalım. Ben de başkanlık yaptım.
Evet.
Ben de bu insanları biliyorum. Yani kusura bakmayın. Ben devletin direkt e, maddi olarak e, para vermesine karşıyım.
Evet.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Mesela bu masanın üstüne bir trilyonluk çek koymasına karşıyım. Kusura bakmayın.
Öyle değil.
Yok yok ya, hayır, ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet, öyle değil. Hı hı.
Evet.
Proje bazında para vermesine taraftarım.
Aynen. Evet.
Yani projeyi sunacaksınız.
Evet.
Adam gibi proje kontrol edilecek. Gerekirse kontrol birimleri kurulacak. Yani sizi bakanlıktan olmasa bile sivil bir kontrol e, atanacak. Anlatabiliyor muyum? Kontrol gelecek, sizi kontrol edecek ve bu şeyler e, proje karşılığı size verilmesini, yani birliklere verilmesi, ben bunu çok e, onaylıyorum yani.
Burada aslında en büyük sıkıntı arıcı, arı ürünlerinin pazarlanması ile ilgili sıkıntı. Burada bölgesel yatırımların belki de düşünülebilir olması gerekiyor. Çünkü Merkez Birliği kanalıyla iki bin üçten işte iki bin on dörde geldik. Belirli bir yatırım yapılamadı. Her ne kadar T K V satın aldık denilse de, e, iki bin on üçte bu girişim yapıldı ama, ama çalışma faaliyetleri su yüzüne çıkmadı.
Bizim paralarımızla satın alınan, alınan.
Yani neler yapıldı, neler yapılabilecek?
Şunu da belirtmek lazım şu arada, hemen belirtelim kopmasın şey.
Şimdi evet. <clears throat> Evet.
Şimdi bu proje bazlı desteklerimizde e, mesela e, Tarım ve Kırsal Kalkındırma Koordinatörlüğü'nün projeleri var.
Şimdi bakın o projeler başka.
Bu bu yo yo ben bunu belir bu şuna şunu bahsetmek istiyorum.
O projeler arıcıya yönelik olan.
Mesela T K D K projelerinde çok formalite var. Arıcılarımız faydalanamıyor. Birliklere yönelik bir çalışma değil ama arıcımızın desteklenmesi de birliğin desteklenmesi anlamını taşır.
Avrupa projesi var.
Arıcımız eğer ekonomik olarak e, iyi konuma getirilmiş olsa onların ek ödemeler nitelikli birliklere gerekli olan desteği sağlama imkanlarını araştırabiliriz.
Tabii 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 tabii.
Oradan yararlanabiliriz. Yeter ki arıcımız zengin olsun. Yeter ki arıcımız birazcık ekonomik.
Yani işte para kazansın.
Evet. Bu T K D K projelerinde gerçekten sıkıntı var. Yani bu formalite açısından çok fazla formalite var.
Burada Hasan Bey, birlik projeleri de buraya dahil edilse birlik projeleri kabul edilmiyor.
Evet. Yani birlik projesi de buraya sokulabilir, konulabilir.
Birlik projeleri kabul edilmiyor. Yalnız arıcının bireysel başvuruları.
Sonra ajans projelerinde de sıkıntı var. Yani e, işte
O zaman pardon şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Devlet birlikleri tanımıyor o zaman. Yani tanıyormuş gibi gözüküyor ama projeleri bakın şimdi.
yok.
Tanımıyor anlamında değil de.
Hayır hayır anlatamıyorum. Hayır şimdi sen beni birlik olarak tanıyorsun, doğru mu?
Evet.
Doğru. Proje bazında tanımıyorsan beni tanımıyorsun demektir.
Yok şimdi mesela bizim
Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Belki de
bizim mesela Bursa, Bilecik ve Eskişehir Kalkınma Ajansı'yla zaman zaman görüşmeler yaptık. Şimdi buradaki Kalkınma Ajansı'nın beklediği veyahut da e, orada istediği e, hususlar bizim alanımızın dışarısına çıkıyor.
Hmm.
Yani diyor ki çok yenilikçi bir şey olsun diyor mesela. Şimdi yenilikçi,
olmayan bir şey olsun.
Ya başkanım öyle diyorsunuz da yani bak e, yani hakikaten yani ateş püsküreceğim az kaldı.
yenilikçilik
Ben e, dünyada yapılmamış bir şey yaptım. Adamlar Avrupa Birliği projesinden geçti, benim Türkiye'den geçemedi.
B K K'dan mı? Yani şeyden mi?
E, hayır, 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 hayır.
Ajans, kalkınma ajanslarından mı? Hı.
Direkt e, Avrupa Birliği'ne başvurduk.
Avrupa Birliği'ne.
Anlatabiliyor muyum?
Avrupa projesi.
Yani, yani projesine başvurduk. Türkiye onay vermedi. Ve ben cebimden para harcayıp bu sistemi yaptım. Helali hoş olsun, hiç umurumda da değil. Ama şimdi bu işe e, gönül vermiş insanlara. Mesela ben bunu niye yaptım? Şimdi kuraklık başladı. Arıyı alıp hızlı hızlı nakletmesi lazım arıcının. Doğru mu efendim? dört beş yer yapması lazım.
Evet. Evet.
Şimdi kamyoncuyla mı uğraşacak? İşçiyle mi uğraşacak? Vesaire mi uğraşacak? Şimdi işte İPAT projelerinde e, ben kesinlikle kararlıyım. Bir tane karavan alacağım. Söktak kulübemi kışlığa çekiyorum. Sebebi de ne?
Evet.
Çünkü kulübe hakikaten başımıza bela. Ciddi
O
Şimdi bur-
söylüyorum.
zaman sorun oldu gerçek.
burada burada şunu da belirtme şunu da belirtmek lazım.
Yani sökme takma başımıza bela.
Biz bu mesela Kalkınma Ajansı projelerinde çok yenilikçi bir girişim yaptığımızı belirttim.
Evet.
Şimdi biz e, arıcılık açısından önemli bir konuyu göz ardı ediyor. Yani Türkiye'de Türkiye'de arı varlığı, Türkiye'deki arı varlığının gerçek rakamlarının ortaya çıkartılmasıyla ilgili bir çalışma yapılması lazım.
Barınma. Evet. Tabii.
Yani köy köy gireceksiniz. Köy köy ne var ne yok onu yazacaksınız.
Evet.
Bizim evet bir sistemimiz var. Arıcılık kayıt sistemimiz.
A K S evet.
Arıcılık kayıt sistemimizdeki sayı sağlıklı mıdır değil midir hususuyla alakalı mutlaka köy köy çalışılarak envanter çalışması yapılması lazım.
Aynen.
Bu envanter verileriyle kayıtları kontrol etmemiz lazım.
Bir şey yapalım.
Bir, iki, bir başka konu da son zamanlarda yapmaya çalıştıkları bir şey var. Bir kilo bal kaç liraya mal oluyor? Bunun sağlıklı bir sonucunu elde etmek lazım.
Araştırması.
Peki ben size şunu söyleyeceğim. Kusura bakmayın. Tek kelime bir şey söyleyeceğim. Maliyet diyorlar ya, ben size söyleyeyim.
Hı hı.
Sadece benim için söylüyorum. Bir depo yakıt kaça doluyor? beş yüz kilo mazot, euro dizel kaça doluyor? Bana bunu söyleyeceksiniz. Gidiş, bir dakika geliş.
Şimdi işte hı.
Tamam mı? Bir de indirme bindirme olayında yakıyor. Doğru mu? Bakın maliyet sadece onu söylüyorum.
Evet.
Bunlar, bunların hepsi işte hesabın içerisine konulması gerekiyor.
Yok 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 şey, hayır anlatamıyorum. Şimdi bakın.
Maliyet unsurlarının içerisine.
Aracımın e, şeyi var. E, O otomasyonları var, vergileri var vesairesi var.
Yıllık vergiler.
Tamam. Onları da parayla çözdük. E, mumumuzu da satın aldık. Şekeri de satın aldık. E, ilacı ve e, organik ham maddeyi de satın aldık. Onların hepsi tamam. Peki bir şey söyleyeceğim. Benim evde yılda üç gün yatmamı, evimde yılda üç gün yatmamı, hep arının başında kalmamı, ayıdan vesaireden yıldırımlar tepeme çaktığı zaman insanlar korkup böyle barakadan nasıl fırlıyorlar biliyor musun? Yani bunları, bu korkuları, bu endişeleri, bu tehlikeleri kaç defa yılan soktu. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların bir değerini bana söylesin bir şahıs, bu balı alan şahıs diyeceksin kardeşim gel bunları yaşa, bu bala da bir fiyat koy. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama elli kuruşluk glikozdan bal yapıp on kilosunu yirmi kilosunu yüz liraya satıp dünyanın parasını cebine atan karaktersizlere de
Evet.
hiçbir şey demiyorum yani. Onu o, o ana biz biliyoruz ne dediğimizi, anlatabiliyor muyum?
Şimdi, şimdi maliyetlerin tabii bir e, maddi maddi bazdaki değerleri bir de manevi bazdaki itibari değerlerini almak lazım.
Yok yok maliyet
Sadece mesela maddi bazda alırsınız, korsunuz değerleri A lira, B lira, C lira dersiniz. Bu sadece yeterli bir unsur değil. Biraz evvel bahsettiğiniz itibari olan, manevi olan değerler de
Onları da onları da
tabii
maliyet unsurları
eklenmeli.
tabii ki.
içerisine katılmalı.
Şimdi şimdi beyefendiciğim, Hasan Beyciğim, e, programımız niye arının teri? Çünkü arının teri var.
Evet.
Arının teri aynı zamanda arıcının da teri var.
Bu işte arı, arıcının da teri.
Evet.
Bakın
Evet.
Evet.
bizim terimiz var.
Evet.
Nedir? Bu teri, iki teri bir araya getirin, bana bir fiyat söyleyin. Ha demiş ki tenekesine yüz altmış beş lira. Çiçek balı iki yüz on lira. Hadi oradan be. Hadi oradan be.
Onu diyoruz ama.
Yani hayır, hadi oradan be. Şimdi bakın şöyle bir mevzu var. Eğer birliklere yetki verilse, satış yetkileri verilse, toptan satış yetkileri verilse, birlikler e, paketleme sistemlerini şey yapsa, satışla ilgili vesairelerini ayarlasa, tamam mı?
Evet.
Sonuçta da yılda kazandığını bana dese ki Sayın Halil Öner ne kadar bal sattık? Şu kadar. Değerinden de sattık şu paradan. Evet, senin balın bu değerdeydi. İşte ne şurada ürettim bu değer, doğru mu?
Evet. Evet.
Atıyorum yüz lira. yüz liradan satıldı, on lira birlik kesiyor. Tamam mı?
Evet.
doksan liranı buyur al kardeşim. Doğru mu?
Evet.
Amerika böyle. Ha bu arada da diyor ki mesela ben şekerimi, mumumu, e, malzememi arı birliğinden alırım. Bu yıl ne kadar harcamışsın? yirmi lira. yirmi lira daha kesiyor. Ne oldu kardeşim?
Evet.
yetmiş lira. yetmiş bin liramı tık otomatik olarak hesabıma yatırıyor. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Mesela bahar besleme şerbeti. Amerika'da nasıl biliyor musunuz? Birliğin tankeri var. Geliyor, kaç arım var? altı bin. Sayaç var.
Evet.
Sayaç var. Sayaç size şerbet veriyor.
Anlatabiliyor muyum?
Arı varlığına göre.
Arı varlığına göre kaç, ne kadar harcamışsın? Bir ton. Bir tonu yazıyor, fişi de kesiyor, sana veriyor. Bir fişi de birliğe veriyor. Sene sonu baldan paranı ödüyorsun.
Ama işte bunların uygulanabilmesi için birliklerin güçlenmesi lazım.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi birliklerin mali güçlerini kazandırmak önemli.
Mali güçlerini kazanması lazım.
Bir de satışla ilgili, pazarlama ile ilgili birliklerin önünün açılması lazım.
Evet.
İşte depoculuk sistemini, depoculuk sistemini oluşturmak
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum?
lazım özellikle. Evet.
Yani ondan sonra da e, birlik dediği zaman işte Sayın Halil Öner niye bu bala e, şu ilacı kullandın, niye bunu kullandın diye hesap sorabilmeli. İşte biz o zaman temiz üretebiliriz.
Evet.
Başka bir zaman üretemeyiz başkanım. Üretebilir miyiz?
Üretemeyiz.
beş numaralı üreticin çok iyi bal üretiyor. yedi numaralı üreticin kötü üretiyor. on beş numaralı üreticin kötü üretiyor. Ne yaptın? Kapının önüne koydun ballarını, al dedin git. Bir de e, yazdın üstüne sağlığa zararlıdır.
Evet.
Ya da öyle yapmayacaksın. Direkt o balı sağlığa zararlıdır yazıp devlete teslim edeceksin. Sen edeceksin, o değil. Sen
Burada tabii
Evet.
anlatabiliyor muyum?
şöyle bir şey.
Ettiğin anda
Ama işte burası sıkıntılar oluşacak şimdi arıcıyla birlik arasında.
hiç de
İşte
Sıkıntımızı
olmayacak.
onun altyapısının oluşturulması
evet.
Şimdi başkanım işte benim anlatmak istediğim o altyapıları oluşturduğumda kötü mal direkt Sağlık Bakanlığı'nın deposuna inecek.
lazım. Evet.
İmhaya gidecek.
Ama ama pratik bir çözüm getirmek lazım ama nasıl pratik bir çözüm olacak? Seyyar laboratuvarlarımız olması lazım.
Aynen öyle.
Toprak laboratuvarları daha evvel
Evet.
Tabii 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 biz de onu söylüyoruz.
kurulmuştu. Seyyar araç üzerinde. Araç üzerinde pratik kısa vade içerisinde hemen birkaç zaman içerisinde e, veri sağlayacak olan seyyar laboratuvarlar kurmak lazım.
İşte hani kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ben e, hala onu söylerim. Teknisyenlerin de, yani tarım teknisyenlerin de birliklerinde motokaravana ihtiyaçları var.
Evet.
Evet.
Tamamen internet donanımları vesaire sapasağlam.
Aynen. Aynen.
Gelip hemen iki dakika orada yapıp senin hemen fişini kesecek, tamam mı?
Aynen. Bilgi ağıyla donatılmış.
Yani mühürleyecek,
Mühürleyecek, tenekelerin üzerine birer bant yapıştırılacak,
Aynen. Aynen.
yazacak
Aynen.
kontrol edilmiştir.
ve edilmiştir, bitti.
Veya yine veya yine sonuçları tenekelerin üzerine yapıştıracak.
Pratikteki
Aynen öyle.
Alıcı da o sonuçlara göre fiyat verecek.
Bitti. Ya da diyecek ki bu balı ben, ha, bu balı,
depoya giren malda bazı şeylerden emin olacaksın.
Evet.
aynen bu balı ben istiyorum diyeceksin.
Evet.
Bu balı ben istiyorum. Bunu böyle kullanacaksın. Şu preparatı kullanacaksın. Şu ilacı kullanacaksın.
Evet.
İ K S sürelerine dikkat edeceksin. Zaten e, Arının Teri'ndeki bu şey programlarında, e, Arı Akademisi programlarında ben e, ilaç kutularının yani arkasındaki e, İ K S ve e, kötü e, elementleri göstermek istiyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani ilacı kötülemek amacında değil. Siz onu kullanırsınız, siz onu kullanırsınız. Bu şu anda hürüz.
Evet.
Onda bir problem yok. Ama iyisini nasıl kullanmamız gerekiyor? Bunu anlatmaya çalışacağız.
Evet.
Ben bunun çok büyük bir hizmet olduğuna inanıyorum. Ama başkanım arıcılık okulunu açana kadar Arı Akademisi ile devam. Ama ciddi ciddi e, buna şey yapmak istiyorum. Bir de laf girdi araya. E, sizin de sizin de lütfen arı e, sütü üreten arkadaşların yanlarına kızlardan vesaireden çırak insanlar almasını istiyorum. E, bir de evde eşinden boşanmış ya da hayattan ümidini kesmiş insanlarımız var. Yani çok kötü e, durumda olan insanlarınız var. Gelin arıcılık öğrenin. Gelin e, arı sütü yapmayı öğrenin. İyi bir meslek öğrenin. Gelin benim yanımda çalışın, paranızı alın.
Evet.
Mevsim bitince evinize gidin. Ya da değil mi başkanım?
Evet. Bu mevsimlik iş bunlar.
Yani ya mevsimlik iş yani bu ne demek?
Ya Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Temmuz.
Bilemedin Ağustos.
Temmuz. Ben e, doğuya yaylaya gidiyorsam Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim.
Evet.
Yani orada da yapabilirsiniz.
Bu konuyla ilgili bizim geçen seneden planladığımız ancak bu yıl gerçekleştiremediğimiz ama iki bin on beş yılı içerisinde gerçekleştirmeyi hedeflediğimiz, mutlak yapmayı düşündüğümüz bir şeyimiz var.
Evet, evet.
Programımız arı sütü kursu. Ee, en az bir tane veya iki tane kurs açmayı hedefliyor.
Ama başkanım hedeflediğiniz zaman ha Türkiye gene tamam
Bunun için Türkiye geneline yönelik olarak, yani Türkiye
Yani
çok güzel.
geneline yönelik olarak dışarıdan gelecek insanlara da açık aile nitelikli olarak özellikle aileler tercih edilmek suretiyle bir veya iki tane arı sütü kursu, iki şey hedeflemiştik.
dışarıdan gelenler de olabilir.
Ana arı kursu ve arı sütü kursu. Ana arı kursumuzu bu yıl gerçekleştirdik iki bin on dört yılı içerisinde.
Çok güzel.
Evet.
Arı sütü kursunu da inşallah önümüzdeki yıl iki bin on beş yılı içerisinde birini kesin yapacağız.
Yapacağız.
İkincisini de yapabilirsek talep doğrultusunda bakacağız.
Mesela, e, mesela e, bayanlar var. E, arıcı bayanlar var.
Evet.
Arıcıların hanımları var. Yani e, güzelce gelip tertemiz bu işleri öğrenip e, gitmeleri ve arı sütünde Türkiye'nin artık e, beş yüz kilo değil e, yirmi ton otuz tonlara gelmesini tabii ki şiddetle arzuluyoruz.
Tabii. Gerçekten.
Aynen.
Yani ama bu neden e, olmuyor? Çünkü bayanlarımız bu işe elini sürmeli.
Evet.
Evet. Bayan eli mutlak değmeli.
Baş.
Arı sütü için bayan eli mutlak olmalı.
Yani yani ben şimdi Ukrayna'dan, e, Moldova'dan, Bulgaristan'dan bayan arıcı aramak zorunda kalmamalıyım. Doğru mu
Evet.
Evet.
arkadaşlar?
Doğru.
Aynen.
Yani gelmeli, üç ay bana çalışmalı, neyse parasını almalı ya da arı sütünden hissemi istiyor, ne istiyor yapmalı. Doğru mu kardeşim?
Evet. Evet, evet.
Ona göre parasını almalı ve gitmeli. O mutlu olmalı, biz mutlu olmalıyız. Çünkü yani kusura bakmayın böyle dolma gibi parmaklarla tamam ben e, biraz becerikliyim alıyorum ama kaç bin tane larva aşılayacağız.
Ya a tabii.
Zor.
Hı hı.
Zor başkanım.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Bitiriyorsak bir söz söyleyelim. Son cümlemizi Bursa Arıcılar Birliği'nin sloganını Türkiye çapında uygulayalım.
Buyurun, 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 buyurun.
Katkısız, kalıntısız arı ürünleri.
Üretelim.
Aynen e, bizim de sloganımız o. E, temiz arılık, temiz arı ürünleri, e, temiz bir hayat.
Evet.
Yani en güzeli bu. Arkadaşlar e, Bursa Arıcılar Birliği Başkanı Selami Sezgin, e, Hasan Cengiz Bey ile yaptığımız e, bu toplantı niteliğinde olan çekimimiz e, çok e, önemli detaylar içerdi. Aslında ben e, kışın kendileriyle e, bir stüdyo programı istiyorum. Yani ne olursa
İnşallah.
Yapabiliriz.
olsun, yani bilmiyorum artık, bakacağız yani, bir şekilde geleceksiniz yani, bir şekilde getireceğiz İnşallah. E, şimdi efendim şöyle e, birliklerle ilgili hakikaten çok şey konuşmamız gerekiyor. Bu program yetmedi, yetmeyecek.
Evet.
E, İnşallah daha güzel şeyler göreceğiz. E, arkadaşlar e, ve sayın e, arıcı dostları, sayın arıcı arkadaşlarımız, e, Bursa'dan sunduğumuz bu programda son buldu. E, önümüzdeki hafta e, daha güzel e, programlarla karşınıza çıkacağız. Arının sorunu ve sorunları bitmez. Elimizden geldiği kadar e, güzel bir şekilde, iptidai olmayan bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Ve çalışkan birlikler, çalışkan insanlar, çalışkan sistemleri sizin karşınıza getirmek istiyoruz. Ve en büyük gayemiz bu. E, temiz, dürüst, akıllı çalışan herkes bizim dostumuzdur. Saygılarımızı sunarız.